Şunun gözleri hasta ya.
Uçuyor kaçıyor ama ne yaptın diyorum, sen ne yaptın?
Bir de arkadaşımın kız kardeşi. Kız kardeşi ve eyvah eyvah.
Ömrüm müydü?
Vallahi ben de yanlış hatırlıyor Nasıl geçersen geç.
Yani işte öyle bir şey işte abi.
Fasılda bırakıyorum.
Cansu, Cansu, çiçeği gördün mü? Ha bak, hoş geldin, hoş geldin yapıyor bak. Bugün üçüncü gün. Su ver bak, yok, Güneş oldu.
Salatalar gölgeyi sever.
Herkese merhaba. Hoş geldiniz yeni bir videoya, yeni bir vloga. Nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok iyi hissediyorum, çok mutlu hissediyorum. Yazlıktayım çünkü.
Uzun zaman sonra yazlığa geldim. Neredeyse Temmuz'un sonu. Normalde biz Haziran'ın başı, bazen Mayıs'ın sonu gibi yazlığa geliyorduk ve Eylül'ün sonuna kadar kalıyorduk. Ama bu sene daha geç geldim. Daha özlemiş hissediyorum ve gerçekten buraya gelmeye çok ihtiyacım vardı. Umarım şu anda bu videoyu izleyen herkes de en az benim kadar iyi hisseder. Bu videodan sonra hemen çok güzel bir haber almanız için dua, manifest, ne gerekiyorsa. 7 7 7 7. Bir önceki videomda sonunda daha doğrusu neden bir süredir video çekmiyordum? Hepsi ve daha fazlası bir sonraki vlogda demiştim. Biraz bunu konuşalım istiyorum. Aslında bunu tahmin etmek pek de zor değil. Ülkece her gün yeni bir felakete uyandığımız bir zamandan geçtik ve hala da aslında geçiyoruz. Bu süreçte ben de hiçbir şey yokmuş gibi, her şey güllük gülistanlıkmış gibi, hiçbir şeyden etkilenmiyormuşum gibi yapamazdım. İnsanlar seslerini duyurmaya çalışırken de burada işte estetik kaygılar güderek video çekip yayınlayamazdım tahmin edebileceğiniz üzere. Bunun yanı sıra duygusal olarak, psikolojik olarak pek de iyi hissetmediğim bir sene geçiriyordum aslında geçen sene. Hala her şeyin çok güzel gittiğini söyleyemem. Ama daha iyi hissediyorum artık. Bunu da aslında burada paylaşıp paylaşmama konusunda çok kararsızdım. Fakat bu kanalın benim için daha şeffaf bir yer olmasını istiyorum. Elimden geldiğince ve çok da rahatsız hissetmeden paylaşabildiğim kadar kendi hayatımın gerçeklerini paylaşmak istiyorum. O yüzden de rahat rahat ve açık açık kötü hissettiğim bir dönemdeydim ve hiçbir şey yapmak içimden gelmiyordu diyebilmek istiyorum ve diyorum ve dedim. Eğer siz de benim gibi kötü hissediyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Her zaman yardım isteyebilirsiniz. Bunu böyle çok kamu spotu gibi söylemeden başka türlü nasıl söylerdim bilmiyorum. Birazcık öyle geldi kulağa ama <laughs> neyse. Eğer hiç kimseyle paylaşamayacağınızı düşünüyorsanız bile ben her zaman buradayım. Benimle paylaşabilirsiniz. Dinlemek için her zaman burada olacağım. Evet. Biraz da daha iç açıcı şeyler <laughs> diyecek olursak. Buraya ilk defa yanımda çok az kitapla geldim. Bundan bahsetmek istiyorum. Normalde her gelişimizde mutlaka benim bir sırt çantası dolusu kitabım oluyordu en az.
Çok hızlı okuyan bir okur değilim aslında ama ya onu da istersem ya onu da istersem belki de bunu okumak isterim diye düşünen bir okurum. O yüzden birçok kitap getiriyordum yanımda. Bu sefer sadece 4 tane kitap getirdim. Bu kitaplardan bir tanesi bir sudoku kitabı. O yüzden 4 değil 3 kitapla geldim bile diyebiliriz aslında. Ben çengel bulmacayı daha çok seven insanlardanım. Ama artık sudoku da çözmek istiyordum ve böyle bir kitap aldım. Kolay, orta, zor ve çok zor var. Ben kolayları çözmeye çalışıyorum şu anda. Hiçbir zaman sayılarla aram iyi olmadı. Ama artık burada ben de varım. Sudoku masasındayım artık. Gelelim diğer 3 kitaba. Aslında bu kitapları daha önce göstermiştim. O yüzden hızlıca geçeceğim. Bir tanesi diğer vlogta da görmüştünüz. Yeni okumaya başladım. Drama. Bir diğeri bir manga. İddia ile başlayan Veda Aşkı'nın 3. cildi ve son cildi de aynı zamanda. Bunun çıkmasını çok sabırsızlıkla bekliyordum. Ve gelir gelmez okumaya başladım. Birazcık böyle kendimi durdurmaya çalışıyorum ki hemen bitmesin. Bence çok tatlı bir manga serisi. Hepinize de tavsiye etmiş olayım bu vesileyle. Yanımda getirdiğim bir sonraki kitap yine bir önceki vlogtan görmüş olduğunuz Yaprak Öz'ün Şeytan Disko kitabı. Bu bizim kitap kulübü kitabımız. Ben bu kitaba başladım, birazcık okudum ama şu anda okumakta olduğum 3 tane kitap olduğu için hepsi bitince bu kitaba dönmeye karar verdim. Ve kitap kulübü kitabımız olduğu için de bu ay içinde okumam gerekiyor. Çok fazla için mi dedim ben? Yanımda getirmiş olduğum kitaplar bu şekildeydi. Aslında bunlar fiziksel kitaplardı. Şimdi asıl bu kadar az kitap getirme sebebime gelecek olursak tabii ki de Kendall Jenner. Kendall Jenner kadar harika, dünya üzerinde bir tanecik, başka bir şey yok gerçekten. Onu o kadar çok seviyorum ki. O kadar çok seviyorum ki. Yani iyi ki birlikteyiz. Şu anda All the Young Dudes'u okuyorum. Benim okuduğum çeviri tamamlanmış bir çeviri değildi. O yüzden 7. sınıftan itibaren tekrar okuyorum. Ve çok heyecanlıyım. Çok çok az kaldı bitmesine. Bir taraftan üzülüyorum. Bir taraftan da bitirmek istiyorum. Karışık duygular içerisindeyim. Şunu söyleyebilirim ki Harry Potter serisinden, evreninden, Harry Potter'ın ana karakterlerinden daha çok sevdiğim bir maceraydı benim için. Buraya indirdiğim kitapları söylerken bir taraftan da şuraya görsellerini koyacağım ki hepimiz için daha kolay olsun. Bayağı bir kitap indirdim bu arada. Kül Krallığı var. Kül Krallığı'nı artık Duygu beni dövmeden <laughs> bitirmek istiyorum bu seriyle. Vedalaşmak istiyorum. Ve bu yaz Vedalaşıyoruz. First Time Caller var. Gelini indirmişim. Consider Me, Things We Never Got Over, Hunting Adeline, Play With Me, I Hope This Doesn't Find You. Bizim çok sevdiğimiz Biricik Natalie'mizin serisinin 3. ve 4. cildi. The Foxhole Court ve bu kitabın devamı olan diğer 4 kitap ve Captive Prince serisini indirdim. Genellikle İngilizce kitap tercih ettim. Çünkü İngilizce kitap okumaya alışmak istiyorum. İngilizcemi geliştirmek istiyorum. O yüzden de hazır böyle kitap okumayı da çok seviyorken, böyle bir imkanım varken hepsini İngilizce indirdim. Son olarak da tablette sesli kitap olarak indirdiğim kitaplar var. Bunlar da Daydream, Harry Potter and the Chamber of Secrets ve Raven Cycle serisi. Özellikle Raven Cycle serisini çok merak ediyordum. Çok uzun zamandır çıkmasını ve daha doğrusu Türkçesinin çıkmasını, çevrilmesini bekliyordum. Ben artık unutmuşken, umudu kesmişken Pegasus Yayınları çevirdi. Ama buraya getirmek istemedim. PDF olarak da okumak istemedim. Dinlemeyi deneyeceğim. Bakalım, heyecanlıyım onun için de. İşte bu kadar. Yanımda getirdiğim, indirdiğim, Kindle'ımda taşıdığım kitaplar bu şekildeydi. Şimdi gidiyorum. Valizimi yerleştirmem gerekiyor. Sonrasında tekrar konuşuruz. Sizin bu kitaplardan önce oku dedikleriniz varsa da yorumlarda buluşalım.
Tamam.